Şubat ayının son gününde yazılı, görsel ve sosyal medya organlarında çıkan habere göre İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ait İstanbul Kitapçısı'nda satışa sunulan ve terör örgütü PKK'ya üye olmak suçundan Diyarbakır Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan ve hakkında yakalama kararı bulunan Şiar Kod adlı Nurettin Demirtaş tarafından yazılmış Onur Borcu isimli kitap toplatılmıştır. Anılan kitabın İstanbul Kitapçısı kitap evlerinde mevcut nüshalarına da el konulmuştur. Hakkında yakalama kararı bulunan terör örgütü mensubu bir kişinin yine terör propagandası yapan kitabının İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait kitap evlerinde satışa sunulmuş olması en hafif ifadesiyle büyük bir aymazlıktır ve ülkemizin PKK terör örgütü ile mücadelesine karşı büyük bir baltalama eylemidir. Bu eylemle İstanbul Büyükşehir Belediyesi de terör örgütüne destek veren bir kuruluş haline düşürülmüş olmaktadır. Böyle bir durumun kabul edilemeyeceği açıktır. Soru 1. Terör örgütü mensubu kanun kaçağı bir kişi tarafından yazılmış ve terör örgütü propagandası yapan bir kitabın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait kitap evlerinde satılmasının sorumlusu kim ve kimlerdir? Soru 2. Bu kişi veya kişiler hakkında hangi işlemler yapılmıştır? Soru 3. Aynı zamanda terör örgütüne yardım suçunu da oluşturan bu eylemin failleri hakkında Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulmuş mudur? Soru 4. Aybüke öğretmeni yatağındaki masum çocukları, anne karnında daha doğmamış bebekleri ve daha niceleri masumların katillerini aklamak için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kitapçısı paravan olarak kullanmanın seçim ittifakıyla ilgisi var mıdır? Soru 5. Bu eylem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın seçim zamanı gizlediği, şimdilerde ise alenileştirdiği HDP PKK ittifakını ödeye ödeye bitiremediği diyetinin bir yansıması mıdır? Saygılarımla.